Kendi malın olmayan yere evi nasıl yaptın? Tapun yoksa evi nasıl yaptın? Yapmak istediğiniz işi yapamayabilirsiniz. Anaokul açacaksınız. E, almayın. Açamazsınız.
Evimi imar dışı bir tapulu arsada yaptım. İmar dışı olduğu için tapumu bir şekilde alamıyorum. Ne yapmalıyım? Bir bilgi verebilir misiniz?
Evi nereye yaptın dedin anlamadım. Kendi malın olmayan yere evi nasıl yaptın? Tapun yoksa evi nasıl yaptın? Daha önce oraya belediyeye bir ecri misil ödüyor muydunuz? Ödemiyor muydunuz? Yani tapunuzun olmadığı bir yere ev yapmak işgaliyeye giriyor. Bununla ilgili bir işgaliye ödeyip tapu hakkınız olduysa, bazı bölgelerde var bu. İlgili kuruma müracaat ediyorsunuz, tapunuzu talep ediyorsunuz. Kurum tapuyu verecek veya vermeyecek, onun kararını onlar verecek.
Tarla alırken nelere dikkat etmeliyim?
Tarla alırken çok dikkat etmeniz gereken şey var. Beş tane çok kritik şey söyleyeyim. Bir, kadastral yolu veya ana yola cephesi var mı? Bu çok önemli bir şey. İki, köye yakınlık, gelişime, şehirleşmeye yakınlık önemli. Tabii eğer tarım amaçlı alıyorsanız toprak verimliliği çok önemli. Hangi amaçla aldığınız da çok önemli. Onun dışında elektrik, su imkanı var mı yanında, yakınında, bunlar önemli. Yüksek gerilime yakın veya üzerinden yüksek gerilim geçiyor kesinlikle olmaması lazım. Yani buna çok dikkat etmeniz lazım. E, dere konusu var. Dere bazen iyidir, bazen şeydir. Eğimine çok dikkat etmeniz lazım. Çok eğimli olmamalı. Yani çok hafif bir eğim olabilir ama mümkünse tarla alıyorsanız düz almanızı öneririm. Onun dışında tabii birçok kriter var. Belediyeye mutlaka sorup bir planlama var mı? yirmi beş binlik planı var mı yok mu? Bunları öğrenmeniz lazım. Yani dediğim gibi birden fazla kriter var. Bence en önemlisi planlar. yirmi beş binlik planı var mı? Belediyeden öğrenmeniz lazım ve yol.
Tarlanın statüsü fiyatlamada etken bir faktör müdür? Zeytinlik olması veya bahçe olması fiyatlamayı veya herhangi bir şekilde bir konuyu etkiler mi?
E, etkiler. Zeytinlik başka bir şey. Zeytinlik kanunla korunan bir vasıf ve korunması da gerekiyor. İnşallah koruyabiliriz zeytinliklerimizi. Bağ bahçe olması, tarla olması, fındıklık olması, cevizlik olması, bir sürü alt başlık var oralarda. Hepsinin ayrı özellikleri var. Hepsi ayrı bir değer unsuru. Üstünde ağaç var mı yok mu? Verdiği meyve, hasat kaç kilo alıyor? Yıllık hasadı var. Bunlar önemli. Kaç yılda bir hasat veriyor? Bütün bunlar önemli. Tabii ki hepsinin ayrı ayrı özellikleri var.
Arsa alırken nelere dikkat etmeliyim?
Şimdi arsa alırken bir kere arsayı ne için aldığınız çok önemli. Kendiniz alıp bir iş mi yapacaksınız? Kendiniz alıp kendinize bir ev mi yapacaksınız? Veya müteahhitlik mi yapıyorsunuz? En birinci konu imar durumu. İmar durumu, size imar durumu var dedikleri zaman lütfen almayın. Önce o imar durumu var denilen arsaya belediyeye gidin, teyit alın. Evet, bu arsanın imarı var. Bu arsayı aldığınız zaman şu imar planına göre inşaat yapabilirsiniz. Belediyeden mutlaka kulağınıza duyun. Çünkü planlar kesinleşmiş de olsa askıya alınabilir. Belli bir süre bekleyebilir. İtirazlar olabilir. Hala askıda olabilir. Onun için planların kesin ve uygulanabilir olduğunun belediyeden teyidini alın. En önemli uyarım bu. İkinci, ne amaçla aldığınız. Bir arsa alıyorsunuz. Konut imarlı. Siz orada anaokul açacaksınız. E, almayın. Açamazsınız. E, yasal olarak açamazsınız. Yani onun için e, plan fonksiyonundaki kullanım amacı Sizin o arsayı ne amaçla aldığınız, ne amaçla kullanacağınızla örtüşüyorsa alın. En önemli dikkat edeceğiniz iki tane konu bu.
Yatırım için gayrimenkul alırken nelere dikkat etmeliyim?
O harika bir soru ama çok uzun bir soru. Yani çok şey var. Yatırım için gayrimenkul alırken gayrimenkul bir kere çok iyi bir yatırım aracı. Yani tarladan konuta kadar, ticari gayrimenkule kadar süreçte olan, kentsel dönüşüme giren bir gayrimenkul de bir yatırım aracı. Çok dikkat edilmesi gereken konu var. Hangi gayrimenkul, ticari gayrimenkulse işte kira getirisi ne olabilir, o kira sürdürülebilir midir? Eğer işletme kuracaksanız o işletmenizi orada sürdürülebilir yapabilir misiniz? Sürdürülebilir halde tutabilir misiniz? Nüfus yoğunluğu, demografik yapı, şehrin gelişimi, eğer bir tarla yatırımıysa bu yolu var mı, suyu var mı? Yani birçok kriter var. Biz zaten bunları sizin adınıza yapıyoruz. Eğer böyle bir yatırım kararınız varsa bize ulaşırsanız size detaylı bilgi veririz.
İşletme kurmak için gayrimenkul alırken nelere dikkat etmeliyim?
Burada da birçok kriter var. Yani işletme ama en önemli üç tane şeyi söyleyeyim. Bir, bir kere bence en önemli şey demografik yapı. Demografik yapıyı çok iyi incelemeniz lazım. Gündüz nüfus yoğunluğu, akşam nüfus yoğunluğu, gün içindeki farklı saatlerdeki nüfus yoğunluğu, ne iş yapacağınızla alakalı. Eğer perakendecilik yapacaksanız o perakendecilik yapılacağınız işin o bölgedeki insanlar tarafından sevilip sevilmeyeceği bir sürü kriter var. Onun için demografik yapı çok önemli. Eğer bir sanayi yatırımı yapacaksanız etraftaki gelişim, yol cepheleri, yolların genişlikleri, planları, organize sanayi mi değil mi, yapacağınız iş o sanayi bölgesinde uygun mu değil mi? Bunları baştan özellikle çok iyi araştırmanız lazım. Zaten O S B içinde bir yatırım yapacaksanız O S B'nin onayı olmadan orayı alamıyorsunuz. Ama O S B dışında bir sanayi yatırımı yapacaksanız belki yapacağınız işe belediye ruhsat vermeyebilir. Lojistik işi yapacaksanız onun ruhsatı alıp alamayacağınızı çok iyi etüt etmeniz lazım. Özellikle sağlık ve eğitimle ilgili mutlaka ve mutlaka ilgili kurumlardan görüş almanız lazım. Ben buraya bu işimi burada yapabilir miyim? Çünkü çok farklı kurallar var. Çok fazla detay var. Eğer bunlara uygun değilse o satın aldığınız yerde yapacağınız, yapmak istediğiniz işi yapamayabilirsiniz. Lütfen baştan çok iyi araştırın. yüzde yüz emin olun. Yapmak istediğiniz işin orada yapılabileceğinden emin olun. Öyle gayrimenkul satın alın veya kiralayın.